Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Kalp Yarası'ndan yepyeni bölüm fotoğrafları getirdim. Herkesin severek ve beğenerek izlediği dizi maalesef final yapacak ve tabii ki e, final bölüm çekilinceye dek setten de kamera arkası görüntüler gelmekte devam ediyor. Kalp Yarası herkes tarafından sevilen oldukça güzel bir dizi. Oldukça keyifli zaman geçiren oyuncularımız bu görüntülerini de sosyal medya hesaplarından paylaşıyor. İşte sizler için en yeni Kalp Yarası set görüntüleri. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.